Merhabalar, bugün sizlere herhangi bir ürünü değil, hafızalı barkod okuyucuları tanıtmak istiyoruz. Eğer aldığınız barkod okuyucunun kitapçığında inventory veya hafıza barkodu var ise artık bu cihazı bilgisayarınız kapalı da olsa kullanabilirsiniz. Buradaki farklılık ne? Normal şartlarda siz bilgisayarınızdaki, bilgisayarınıza bağlı olan bir okuyucuda barkod okuttuğunuzda bilgisayar ekranına atıyor. Bunu attığını gördünüz. Ama o sırada bilgisayarınızda işiniz olabilir veya bilgisayarınız kapalı olabilir veya bilgisayarınız müsait olmayabilir, dışarıda bir yerde olabilirsiniz. Yapmanız gereken barkod okuyucunun inventory modunu devreye almak. Okutuyorum. Bu bütün hafızalı barkod okuyucular için geçerli. Artık okuttuğumda dikkat edin, farklı bir ses geliyor ve bilgisayara da aktarmıyor. Peki bu okuttuğumuz ürünleri bilgisayara ne zaman aktaracağız? Geliyoruz, müsait olduğunda sadece hafıza modunun bulunduğu yerde Upload Data diye bir barkodumuz var. Bunu okutmanız yetiyor. Bunu isterseniz plastik bir karta yapıştırabilirsiniz. Okuttuğumuzda demin girdiğimiz total sekiz ürün olduğunu ve toplam okuttuğumuz ürünlerin barkodlarını bizim karşımıza getirmiş oldu. Bir iki ürün daha ilave yaptığımızı düşünelim. Yapıyorum. Sesten de anlayabilirsiniz. Gönder dediğimde listemiz hemen gelmiş oldu. Peki ne zaman silinecek bu ürün? Siz aşağıda Clear Data barkodunu okutmadığınız sürece barkod okuyucunun hafızasında kalır. Bu bazı dönemlerde, özellikle sayım döneminde beş tane elemanınıza beş ayrı okuyucu verin. beşini de offline ya da inventory moduna alın, hafıza moduna alın. Sonra istediğiniz gibi bunları toplayabilirsiniz. Aynı tabloya, aynı ekrana atabilirsiniz. Bu hafızalı barkod okuyucuların tamamında ürün detaylarında bu videoyu zaten görmüş olacaksınız. İzleyip daha detaylı görebilirsiniz. Bu ürünlerle ilgili barkomatik nokta com sitemizden veya tazga nokta com sitemizden detaylı bilgi alabilirsiniz.